Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahim Rabbi ic'al hâzâ belede âminen verzuk ehlehu mine's-semerâti men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. İlâ âhiri âye. Sadakallâhul azîm. Ve belagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın El-Mü'min isminin tecellisi olarak Allah kainata yarattıklarını emniyet ve güvenle yaratmış, varlıkları emniyet ve güven içerisinde varlıklarını devam ettiriyor. Semavat ne kadar güvenli, güneş sistemiyle ne kadar emniyet ve güven telkin ediyor. Hiçbirimizin aklına geliyor mu ki acaba yarın güneş doğmayabilir? Ne kadar güven içerisinde her şey işleyen saat gibi nizamla, intizamla güven içerisinde devam ediyor.
Dünyanın sistem içerisindeki güveni ve dünyaya bağlı olan gezegenlerin ne kadar güven içerisinde olduğunu görüyoruz ve bize güven veriyor ve teminat veriyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselam her ayın başında hilal göründüğü zaman okuduğu duada Allahümme ehhilhu aleyna bil emni vel iman ve selametu vel İslam ve tevfiku lima tuhibbu ve terda duasını okurlardı. Hilali gördüğü zaman ellerini kaldırır dua makamında, ey Allah'ım bu hilali bizim için güvenli yap derdi. Belli ki hilalde bizim için bir güven var. Ayın dönmesindeki intizamda bir nizam olmasa ve böylece ne ayda ne de yeryüzünde güven olabilir. Ay vazifesinden biraz tehir etse güven sarsılır, intizam bozulur. Ay biraz dünyadan ileriye gitse veya beriye gelse met ve cezir hadiseleriyle dünyanın dengeleri bozulur. Ve zaten kıyametin kopmasının çok önemli amillerinden bir tanesi de ay olacaktır. Ve Efendimiz Aleyhisselam bu yönüyle aya fitneci demiştir. Ama yaratıldığı günden beri kainatın sistemi bize ne kadar güven veriyor. Keza bir insanın rahmi maderdeki teşekkülünde anne karnı ne kadar güvenli. Ve Kur'an-ı Kerim orası için mekinün emin demiş. Çok emniyetli bir mekan. Dokuz ay on gün zarfında çocuk orada belli safhalarda teşekkül ederken ne kadar güven ve emniyet içinde mekanı öyle buluyor ve öyle gelişiyor. Ve şu hayatın sisteminde ne kadar emniyet ve güven var. Allah el-Mü'min ismiyle bizi yaratmış, bizde yarattığı yönleriyle güven meydana getirmiş ve yaşantımız, ihtiyacımız olan mekanları da ne kadar güven içerisinde yaratmıştır. Ve Cenab-ı Hak peygamberleri emin insanlardan seçmiştir. Kur'an-ı Kerim'de özellikle Şuara suresinde nakarat halinde tekrar edilen ayetlerde her peygamber gelmiş kendi cemaatine inni leküm rasulün emin demişlerdir. Biz Allah tarafından sizlere gönderilen emin kimseleriz. Zaten el mümin olan Allah'tan Emin olan peygamberlere vahiy getiren Cebrail de emindir. Onun adı Cibril-i Emin'dir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Cibril'i anlatırken nezele bihur ruhul emin ifadesiyle ala kalbike litekûne minel münzerin, Cenab-ı Hak vahiy el emin olan Cibril'le gönderirken peygamberlerin kalbine gönderiyor ama Cibril de emin. Allah el mümin, Cebrail emin, ruhul emin. Peygamberleri de peygamber yapan sıfatlardan bir tanesi de onların emin olması. Ve bütün peygamberler de emniyet içinde vahiy insanlığa telkin etmişler ve insanlığı emniyete ve güvene davet etmişlerdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa ederken oğlu İsmail'le beraber inşa ettikten sonra önemine binaen Kur'an'da geçen bu dua ve iz kâle İbrahim Rabbi ceal hâzâ belede âminen. Hazreti İbrahim ellerini kaldırdı Kabe'ye doğru, ey Allah'ım dedi. Bu beldeyi emin belde yap dedi. Aslında kainatta Allah'ın yarattığı bir emniyet, bir güven var. Sistemler bizim için emniyet ve güven vaat ediyor. Zaten öyle olmasa biz yaşayamayız. Ve ama İbrahim Aleyhisselam aynı zamanda odak noktası olan, Allah'ın matmahı nazarı olan Kabe için de Allah'ın burasını emin belde yapıyor çevresiyle Mekke-i Mükerreme emin belde. Ve hâzel beledil emin. Geçen ayette işte burası emin belde oluyor. Emin belde Muhammedül Emin'in beldesidir. Mekanın kendisindeki emniyet o mekanda yaşayanlardan kaynaklanıyor. Muhammed Aleyhisselam emin bir zat olmasaydı Mekke'de mekan olarak emin olmazdı. Mekanları emniyet ve güven içinde tutan o mekanda yaşayan insanlardır. Ve Hazreti İbrahim duasının devamında diyor ki Verzuk ehlehu mine semerat. Ya Rabbi bu Mekke'de yaşayanların da rızkını bol yap, rızkını bereketli yap. Rızıkla emniyet, güven arasında bağlantı kuruyor Cenab-ı Hak. Onun için bir toplumda insanlar açsa orada emniyet ve güven olamaz.
Ve aç insanların yaşadığı, doymayan insanların yaşadığı yerlerdeki insanlar birer insan azmanı haline gelip diğer insanlardan çalıp çırpacak, onların hayatını kastedecek, öldürecek ve böylece toplumda asla emniyet ve güven olamayacaktır. Bugün Türkiye genel olarak Türkiye hayatına, toplumuna baktığımız zaman her gün sokaklarda kangesterler var. İnsanlar birbirlerini öldürüyor ve geçinemediği için, aç kaldığı için belki bunları yapıyorlar. Onun için Kur'an-ı Kerim emniyet ve güveni rızıkla bütünleştirmiş ve Allah Celle Celaluhu el-mümin olarak kainatı güvenle, güvenli halde yarattıktan sonra bizleri de güvenli olarak bu aleme getirdikten sonra rızkımızı da o kadar bol yaratıyor ki bu da güvenli olmanın ayrı bir yönü ve teminatı olarak. Hava ne kadar ihtiyacımız var bu havaya, ne kadar ihtiyacımız var ama ne kadar da bol ve bedava. Suya çok ihtiyacımız var, bol ve ama bedava. Sair nimetler de öyle. Onun için Cenab-ı Hak güven telkin etmemizi istiyor. Allah'ın yeryüzünde inanmış insanları olarak, Hazreti İbrahim'in dinine inanmış Hanif dini olarak, bütün peygamberlere inanmış müminler olarak bizler de yeryüzünde emniyetin, güvenin, huzurun, temkinin sahipleri olmalı ve mutlaka ki bunu temsil etmeliyiz. Hiç kimse bizden endişe etmemelidir. Komşularımız bize karşı bunlar güvensiz insanlar dememelidir. Fert olarak öyle, aile fertleri olarak öyle, cemaat olarak güvenli insanlar ve güvenli insanların yaşadığı mekanlar da elbette güvenli mekanlar olacaktır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mısır'a belli şartların zorlamasıyla gitmeden önce Mısır güvenli bir yer değildi. Hazreti Yusuf orada o imanıyla aynı zamanda güvenin de teminatçısı oldu. Ve Mısır toplumu dört yüz yirmi sene o dönemde güvenli yaşadı.
Ve Hazreti Yusuf davetiyle babası, annesi ve kardeşleri Mısır'a geldikleri zaman Hazreti Yusuf'un onlara karşı bir sözü var. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى اِلَيْهِ أَبَوَيْهِ وَقَالَ ادْخُلُوا مِصْرَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ. Annesini, babasını, kardeşlerini Mısır'a davet ettim. Onlar geldiği zaman da annesiyle kucaklaştı. Aslında Hazreti Yusuf'un kendi annesi çok daha önce vefat etmişti. Diğer kardeşlerinin anası, kendisinin de analığı olan Kur'an-ı Kerim onu da üvey anne dediğimiz kimseye de kendi annesi gibi muamele edilmesi gerekliliğine dikkat çekiyor. Benim bu üvey anam diye ikinci plana itemezsiniz. Onu da kendi anneniz gibi, Hazreti Yusuf gibi kucaklayacak ve onları kucakladıktan sonra onlara dedi ki buyurun güven içerisinde, emniyet içerisinde bu şehre dahil olun dedi. Hazreti Yusuf'tan önce güvenli olmayan bir şehir. Hazreti İbrahim'den önce cehalet döneminde güvenli olmayan Mekke. Efendimiz Aleyhisselam'dan önceki cahiliye döneminde güvenli olmayan Mekke. İnsanların çocuklarını, özellikle kızlarını diri diri toprağa gömdüğü öyle bir diyarda Mekke emin belde oluyor, mümin insanlar bulunduğundan dolayı. Hazreti İbrahim'le orası emin belde oluyor, Hazreti İbrahim ve onun mümin evlatlarından dolayı. Ve Hazreti Yusuf'la beraber Mısır'da emin belde oluyor. Evet, bizler emniyetin, güvenin teminatı olmalıyız. Bizden hiç kimse rahatsız olmamalı. Bizi gören bizim yanımızda huzur bulmalı, mutluluk duymalı ve kendisini daima güven içerisinde hissetmelidir. Bunu başarabildiğimiz, becerebildiğimiz nispette mümin olacak. Allah'ın El-Mü'min ismine böylece kamil manada ayna insanlar olacağız. Cenab-ı Hak öyle olmaya, öyle ölmeye, öyle yaşamaya ve Allah'ın El-Mü'min ismini öyle temsil etmeye bizleri muvaffak kılsın.
Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhdinas sıratal müstakim. Sadakallahul azim. Barakallah.